Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi karma testimizle beraberiz. İkinci bölümün karma testindeyiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Birinci sorudayız. A, B ve C birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere. A artı B çarpı C ifadesi 16 yapmış. Şimdi buradaki A ifadesinin, B ifadesinin ve C ifadesinin ben ne olduğunu biliyorum. Bir asal sayı olduğunu biliyorum. Bu ifadelerin çarpımlarının da 16 olduğunu bildiğimden dolayı bu çarpanlardan bir tanesinin muhakkak ne olması gerekiyor? Çift bir sayı olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz asal sayılar sadece iki sayısı çift ama diğerlerinin hepsi tek olan 2, 3, 5, 7 şekliyle giden sayılardı. Bir tane çift sayı var, o da 2. Çarpanlarından bir tanesi asal sayı olacağından dolayı buradaki çarpanlardan bir tanesi dediğimiz C ifadesinin ne olması gerekiyor? 2 olması gerekiyor. Şimdi 2 olduğunda o zaman A artı B ifadesinin ne olması gerekiyor? Çarpımların 16 yapması için A artı B ifadesinin 8 olması gerekiyor. Peki birbirinden farklı asallar olduğu için toplamları 8 yapan asal sayıları düşündüğümüzde A sayısının 5, B sayısının 3 olduğunu net bir şekilde görüyorum. Veya A sayısı 3, B sayısı 5 fark etmez. Şimdi ifade ne diyor bana? A çarpı B ifadesi. A çarpı B ifadesine baktığımda hemen dedim ki 5 çarpı 3 15 artı C ifadesinin de 2 olduğunu bildiğimden 15 artı 2'den cevabım ne yapacaktır gençler? 17 yapacaktır. Yani birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Şimdi ikinci soruya bakalım. İki basamaklı en büyük asal sayı. Bir kere 90'larda bir ifade olması lazım. 99 asal değil, 98 asal değil. Ama 97 sayısı asal bir sayıdır dedik. Bir de iki basamaklı en küçük asal sayı diyor. İki basamaklı en küçük asal sayının da ne olduğunu biliyorum. Rakamları farklı dediği için 13. Normalde rakamları farklı demese ifade 11 olacak ama rakamları farklı dediği için ifadenin 13 olması gerekiyor. Bana diyor ki bu iki ifadenin toplamı, yani 97 artı 13 ifadesinin toplamına baktığımda burada cevabın 110 yapması gerekiyor. Yani ikinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki rakamları birbirinden farklı sayı olan 3 basamaklı en küçük sayı. Bir kere rakamları farklı olduğu için 3 basamaklı olduğu için başa 1'i koydum. 0'ı koyamayacağımdan dolayı ama ikinci sayı olarak 0'ı koyuyorum. Rakamlar farklı olduğu için diğer sayım ne oldu? 102 oldu. Diyor ki 102 sayısının asal çarpanları nedir? Hemen 102 sayısını asal çarpanlarına böldüğümde 2'ye böldüm 51, 3'e böldüm bu ifadeyi 17, bir de 17'ye böldüğümüzde 1 olduğunu görüyorum. Evet, bunun asal çarpanları 2, 3 ve 17'ymiş. Bana bunların toplamını soruyor. 17, 3 daha 20, 2 daha ne yaptı? 22. Yani üçüncü sorumuzun cevabı C seçeneği oldu.
Evet, 180 sayısının asal çarpanlarına ayırma işlemini vermiş. 182'ye bölmüş 90, 90'ı 2'ye bölmüş. Ne olması gerekiyor? 45, 45'i 3'e bölmüş. Zaten 15'i bana vermiş. Peki 5 olması için B'nin neye bölünmesi gerekiyor? 3'e. En sonunda 5'i 5'e bölmüş ve ifadeyi asal çarpanlarına ayırmış. Buna göre A ifadesinin 45, B ifadesinin de burada 3 olduğunu bildiğimizden dolayı 45 artı 3'ten cevabım ne yaptı gençler? 48 yaptı. Yani dördüncü sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Beşinci sorumuza bakalım. 120 ile 72'nin en büyük ortak böleninden bahsediyor. Hemen geldim. Ben bu ifadede 120 ile 72 sayısının en büyük ortak bölenini bir bulayım. İkisi de 2'ye bölünüyor. Bu ifade 60, bu ifade 36. Hala ikisi 2'ye bölünüyor. O zaman bu ifade 30, bu ifade 18. Hala 2'ye bölünüyor. Bu ifade 15, bu ifade 9. Bu ifadeler artık 2'ye bölünmüyor ama ortak olarak 3'e bölünüyor. Bu ifadenin 5, bu ifadenin 3 olduğunu gördük. Ve şu an en büyük ortak bölenleri 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 ne olduğunu biliyorum 24. Yani 120 ile 72'nin en büyük ortak böleni neymiş? 24'müş. Hemen geldim yan tarafa 24 ile 18 ifadesinin en büyük ortak bölenini bulmaya çalışıyorum. İkisi de 2'ye bölündü. Bu ifade 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 9, artık ortak olarak 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüm, bu ifade 4, bu ifade 3. Ortak olarak herhangi bir ifadeye daha bölünmediği için 2 kere 3 6. Yani buradaki EBOB neymiş? 6'ymış. 24 eksi 6'dan benim cevabım ne yaptı gençler? 18. Yani 5. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. 6. sorumuzda A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere 4A eşittir 5B demiş. Şimdi 4A eşittir 5B ifadesinde ben burada A'nın 5K, B ifadesinde ne olduğunu biliyorum? 4K olduğunu biliyorum. Tamam. Şimdi geldik, dedik ki 5K ile 4K ifadesinin en büyük ortak bölenini bulalım. Peki 5K ile 4K ifadesinin en büyük ortak böleni, pardon, en küçük ortak katını bulurken bir kere ortak olarak ikisi de K'ya bölündüğünde burası 5, burası 4. Ekok'ta ne yapıyorduk? 1'e kadar indirmeye çalışıyorduk. Bu 2'ye bölünüyor, 2'ye böldüm. Hala 2'ye bölünüyor 1. Diğer ifade 5'e bölündüğü için 1. 5 kere 2 10, 10 kere 2 20, 20 çarpı K'dan 20K oldu. Ekok ifadesi bu kaça eşitmiş? 140'a. Peki buna göre K ifadesi nedir gençler? 7 oldu. K ifadesi 7 ise bana A sayısını soruyordu. Peki ben A sayısını 5K olarak belirlemiştim. 7 çarpı 5'ten A sayısı ne oldu gençler? 35 oldu. Yani 6. sorumuzun cevabı C seçeneği dedim.
7. sorudayız. Bir yarış pistini hızları sabit iki motordan biri 32 dakikada, diğeri 48 dakikada turlamaktadır. Başlama çizgisinde aynı anda aynı yönde hareket eden bu iki motor harekete başladıktan kaç dakika sonra ilk kez karşılaşırlar? Yani bunların bir katları olması gerekiyor. İkisi aynı anda karşılaşacaklar diyorum. Dedim ki 32 ifadesiyle 48 ifadesinin ortak katlarının en küçüğünü bulmam gerekiyor. Niye? Çünkü ileride bir yerde bir karşılaşma olayı var ve bana bu karşılaşmanın ilk kez ne zaman olacağını soruyor. Şimdi bu ifade 2'ye bölündü, 16 oldu. Bu 2'ye bölündü, 24 oldu. 2'ye bölündü, 8 oldu. Burası 12 oldu. 2'ye bölündü, 4 oldu. Burası 6 oldu. 2'ye bölündü, 2 oldu. Burası 3 oldu. Hala 2'ye bölünen var. Böldüm 1 oldu. Artık bir de 3'e böldüm 1 oldu. 4, 8, 16, 32. 32 çarpı 3'ten 96 yaptı. Demek ki 96. dakika sonu, yani bu 2 sefer, bu 3 sefer, bu da 2 sefer olduğunda aynı noktaya geleceklerdir diyorum. 7. sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Uzunlukları 126 metre ve 144 metre olan iki top kumaş eşit uzunluktaki parçalara ayrılacaktır. Şimdi bir kere eşit uzunlukta parçalama işlemi var. Burada bir parçalara ayrılacaktır ifadesi gördüğüm an benim burada bu ifadenin ne olduğunu söylemem gerekiyor. Bu ifade bir EBOB sorusu. Yani en büyük ortak böleni bulacağım ki parçalayabileyim. Hemen geldim, dedim ki 126 ve 144 ifadesine bir baktığımda bunların en büyük ortak bölenini bulmaya çalışayım. Bir kere bu iki ifade de 2'ye bölündü. Bunu 2'ye böldüğümde burası 63, burası 72 oldu. Şimdi artık ikisi ortak olarak 2'ye bölünmüyor ama ikisi de ortak olarak 3'e bölünüyor. Peki ben burada her tarafı 3'e böldüğümde burası 21, burası 24 oldu. Hala 3'e bölünüyor ikisi. 3'e böldüğümde burası 7, burası 8 oldu. Artık ortak olarak bölünebilecek bir ifade kalmadı. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. Peki bu bulduğum 18 ne benim gençler? 18 bu parçalara ayırdığımda bu eş parçaların bir tanesinin uzunluğu. Değil mi? 18. Peki buradaki en son kalan 7 ve 8 ifadesi neydi? Toplam parça sayısı. Yani 8 artı 7 ne oldu? 15. Bu 15 ifadesine ben toplam parça sayısı diyebilirim. Değil mi? Bu ifade toplam parça sayısı. Ama 18 ifadesine ne diyeceğim? Parçanın uzunluğu diyeceğim. Çünkü parçanın uzunluğu 126 ve 144'e kesinlikle bölünebilen bir sayı olması gerekiyor. En fazla dediği için de hemen aklıma en büyük ortak parçalayabileceğim, yani bir bölen geliyor. 8. sorumuzun cevabı E seçeneği oldu.
Kenar uzunlukları 160 metre ve 200 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçe içerisine eş kare şeklinde hobi bahçesine ayrılacaktır. Bir kere en fazla diyor çevresi, demek ki buradaki kare olan hobi bahçesinin kesinlikle 160 ve 200'e bölünebilen bir sayı olması gerekiyor. Hemen dedim ki 160 ve 200'e bölünen bir sayı olması gerekiyorsa ben bu iki ifadenin en büyük ortak bölenini buluyorum. Bunu 2'ye böldüğümde bu 80, bu ifade 100. 2'ye böldüğümde bu arkadaş 40, bu ifade 50. 2'ye böldüğümde bu 20, bu 25. Artık 2'ye bölünen yok. 3'e bölünen de yok. 5'e böldüğümde bu ifade 4, bu ifade 5 oldu. 2 kere 2 4, 4 kere 5 20, değil mi? 8, 8 kere 5 40. Demek ki bulduğum bu 40 ne? Bulduğum bu 40, bu dikdörtgenin içerisine koyacağım kare hobi bahçesinin bir kenarının uzunluğu. Çünkü en fazla diyor bana. Bir kenarın uzunluğu. Peki bir kenarı 40 santim olan karenin çevresi ne olacaktır gençler? 40 çarpı 4 ifadesine göre hemen 160 metre olduğunu söylüyorum. Yani 9. sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Bugün günlerden salı olduğuna göre 143 gün sonra hangi gün olur? Hemen dedik ki bu ifadeye göre 143 gün sonra diyor bana. Şimdi 143 gün ifadesine baktığımda bir haftada 7 gün var. Hemen 143'ü 7'ye böldüğümde 20 sefer olduğunu gördük. 140 kalan neymiş? 3'müş. İlerisi için bahsediyor. Şimdi bugün salıysa salının üzerine 3 gün ekliyoruz. Çarşamba, perşembe ve cuma olacaktır. Yani 10. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. 11. soru Hülya 5 günde bir matematikten özel ders almaktadır. İlk derse pazar günü gittiğine göre 7. derse. Şimdi ilk derse pazar günü gittiğini biliyorum. 7. ders olması için kaç tane derse gidecek? 6 derse daha gitmeli. Doğru mu? Çünkü birincisini halletti. Pazar günü halletti. 6 derse daha gidecekse, peki 5 günde bir özel derse gidiyorsa veya alıyorsa işte 6 kere 5, bizim burada kaç güne ihtiyacımız var? 30 güne ihtiyacımız var. Peki bir haftada kaç gün var? 7. 7 kere 4'ten 28. Kalan ne yaptı? 2 yaptı. Bu 2 günü ne yapmam gerekiyor gençler? Eklemem gerekiyor. Peki ilkini pazar yapmışsa pazarın üzerine 2 tane eklediğimizde pazartesi ve salı olacak. Yani 11. sorumuzun cevabı 2 gün ekleyince şöyle yapalım. Mesela 0. gün artık bu kesin çünkü. Bu ifadenin ben ne olduğunu biliyorum. Pazar olduğunu biliyorum. Bundan sonraki 1 olduğumda 1 çıksaydı eğer pazartesi olacaktı ama 2 çıktığı için hangi gün olması gerekiyor? Salı günü olması gerekiyor dedik.
12. 3 lamba sırasıyla 12, 15 ve 24 dakikada bir yanıyormuş. Bu 3 lamba ilk kez, birinci kez 13.00'da yanmış. Ve diyor ki bana üçüncü kez, yani birinci kez yandı, ikinci kez burada yanacak, üçüncü kez burada yanacak. Demek ki iki sefer gidecek bir en küçük ortak kata ihtiyacım var. Doğru mu? Çünkü iki kez daha yanması gerekiyor ki birinciyi kesin yakmışım, üçüncünün yanmasını istiyorum. Demek ki iki sefer daha yanması gerekiyor ki üçüncü kez yanmış olsun. Şimdi hemen geldim, dedim ki 12, 15 ve 24 ifadelerinin en küçük ortak katına bakıyorum. Çünkü ilerleyen bir zamanda yanmasını istiyor. Bir kere bu 2'ye böldüm 6, 12. 2'ye böldüm burası 6, burası 3. Hala 2'ye bölünüyor 3. Artık 3'e böldük 1, 1, 5. Bunu da geldik 5'e böldük 1. 4, 8, 24 ne yaptı? 120 dakika yaptı. Peki üçüncü kez yanması için iki sefer daha yanması gerekiyordu. O yüzden bir 120 dakika daha ekleyince ne yapacak gençler? 240 dakika yapacaktır. Peki 240 dakika nedir? 240 dakika 4 saattir. Peki ilk kez 13.00'da yandığında bunun üzerine 4 saat eklediğimde üçüncü kez yandıklarında saat kaç olacakmış? 17.00 olacakmış. 12. sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, karma testin son sorusuydu. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.